Bu e, gül biberi mi deniyor buna? Bu bibere gül biberi mi deniyor?
Kiraz biber.
Kiraz biber. Ne kadar bu? Kilosu yüz elli.
Kilosu yüz elli.
Sürk peyniri var mı sizde? Hatay.
Peyniri Hatay.
Şöyle kuru.
Ha, topak.
Hı.
Bundan yok ama.
Şu nedir? Dışı kırmızı olan.
Şu mu?
Hı.
Edam.
Edam. Edam peyniri mi?
İthal peynir.
Edam peyniri mi?
Aynen.
Keçi peyniri mi?
Değil.
Hı.
Gouda var şurada istersen.
O keçi peyniri.
Değil değil. Bunlar ithal peynir direkt.
Hı, peynir e, biberli mi bu? Gouda.
Sade.
Hı.
Biber getirdin mi abla? Bitti ya. Vardı ya.
Bu ne kadar? Şu peynir, Edam peyniri.
Kilosu beş yüz.
beş yüz. Gouda.
Aynı onlar.
Hı.
İthaller biraz pahalı oluyor abla. Roquefort falan burada.
Niye bizim İtalyanlardan ne eksiğimiz var? Kars peyniri de güzel.
<laughs> Güzel, daha uygun.
Kaymak ne kadar?
Pazarın
Kilosu?
Ee, <clears throat> kilosu iki yüz kırk abla.